Merhaba sevgili dostlarım, ben Murat. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere kısaca bir yeni ücretsiz oyunumuz var. Onun duyurusunu <coughs> yapmak için bu videoyu çekiyorum. Birazcık hastayım, kusuruma bakmayın. Sevgili dostlarım, GOG tarafından verilen ücretsiz bir oyunumuz var. Iratus Lord of the Dead adında 2020 çıkışlı bir oyun gördüğüm kadarıyla. Şöyle size bahsetmem gerekirse GOG istemcisini indirdikten sonra sol üstteki arama kısmını açıp şöyle gördüğünüz gibi sadece IRA yazarsanız bile çıkıyor zaten. Üstüne tıkladığınız zaman buradan ben hesabıma eklediğim için şu an ekleme gözükmüyor. Direkt install olarak çıkıyor. Bu şekilde siz de ekleyebilirsiniz. RPG bir oyun gördüğünüz gibi. Şöyle biraz da şeyine bakalım. Sesi çok yüksek. Kusura bakmayın. Şu tarzda bir oyun sevgili dostlarım. Keyfinize göre oynarsınız. Owned Game dediğimiz zaman da zaten burada daha öncesinde benim GOG platformu <clears throat> üzerinden aldığım oyunları görüyorsunuz. Hiç de azımsanmayacak sayıda fazla <coughs> bu zamana kadar oyun verdi gördüğünüz gibi. Bunların içinde mesela şöyle göstermek gerekirse Gas Runner var. Ondan sonrasında böyle kontrol var. Bu tarz oyunları GOG bize ücretsiz olarak sağladı. Witcher gibi mesela bu tarz oyunlar mevcut. Siz de istemciyi indirip ücretsiz oyunları hesabınıza eklemeyi unutmayın lütfen. Bu platformda gayet iyi. Öneriyorum sizlere diyorum ve bir sonraki ücretsiz oyun duyurumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın lütfen.